Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz performans analiz raporu. Yani ölçme ve değerlendirme üzerinde duracağız. 2024 yılı hedeflerimizi herkes almıştır. Bu hedefler üzerinde herkes kendince rutinde kullandığı bir takım dosyaları vardır. Ben de bu anlamda yıllardır kullandığım ve biraz da geliştirdiğim dosyayı oldukça opsiyonel bir hale getirerek herkesin kullanabileceği bir duruma getirdim. Bu dosyayı ben size aktardıktan sonra istediğiniz tüm değişiklikleri yapabilirsiniz. 20 mümessil ve bir bölge müdürü olarak düşündüm. Bunu dediğim gibi buradaki isimleri değiştirerek bunu yapabilirsiniz. Aynı zamanda bölge isimlerini de değiştirerek yapabiliyorsunuz. Şuradaki rakamlar bunların kodlarıdır. Çünkü mümessil değiştiğinde kim değişse değişsin buraya yazacağınız her kişi ilk sıraya ataması yapılacaktır. Öbür türlü dosya alfabetik sıraladığı için uyumsuz hale geliyordu. Şimdi ben kısaca dosyadan bahsetmek istersem dediğim gibi 20 mümessil bir bölge müdürüden oluşuyor. Tamamen 6 tane ürün var. Grimisin, Koriderm, Sefkolin, Sanvask, Tagmentin ve Gariban. Ağırlıkları var. Bu ağırlıklar ay içerisinde değiştiği anda burada görüldüğü gibi dönem bazında değişebilmektedir. Örnek veriyorum, şuradaki 30'u 30 buraya 10 yaptığımızda dikkat edin Q1'e rakamlar değişecektir. Fakat burasının 100 olmasına mutlaka dikkat edin. Çalıştığınız ürünlerin toplamda ağırlığının 100 olması gerekmektedir. Burayı ben 10 10 yapalım. Hani ölçme, değerlendirme ve hesaplama için kolay olsun diye. Gördüğünüz gibi ay ve dönem değişmektedir. Şimdi nasıl işliyor dosyamız? Yapacağınız tek hareket var arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir hareket yapmayın ve dosya bu şekilde çalışacaktır. Dosyada 4 tane kriterimiz var. Bir tanesi, şunu buraya alalım. Bir tanesi portföy, yani tüm ürünlerde yüzde kaça geldiğini gösteriyor. Öbürü ürün bazında gösteriyor. Daha meraklılar için detay bölümü var. Oldukça detaylı. Ve en sonunda da açıklarımız gözüküyor. Şöyle söyleyeyim. Burada rakamlar, şimdi birazdan simülasyon dediğim yapacağız. Ben kendimi seçeceğim özellikle ki hatırda kalması için. Gökhan Gürsoy yapmış olduğu satışlarla ay bazında kaçta? Gördüğünüz gibi bütün aylar yüzde kapatmışım. Q1'de yüzde, Q2, Q3 ve Q4'te yüzde kapatmışım. Merak ediyorum hangi ürünlerde ben yüze gelmişim. Yine geliyorum ürün realizasyon dosyasına. Orada ismimi seçiyorum.
Evet. Görüldüğü gibi bütün ürünlerde de 6 tane ürün ve portföyde de %100'e geldiğim gözüküyor. Biraz sonra rakamları değiştirdiğimizde ne kadar hızlı oynama olduğunu göreceksiniz. Peki bu biraz kırmızı sarı mı yapsak bunu? Şöyle yapalım, bunu sarı üzerine kırmızı yaparız. Evet, bir kıt daha şey oldu. Evet. Şimdi başka neye bakılıyor? Dediğim gibi burada par detay var. Oldukça detaylı. Kaç kutu sattım? Kaça geldim? Ürün ürün. Yine burada ismimi seçtiğimde evet, burada da görüldüğü gibi işte 13 kutu hedefim var grimisinden. 13 kutu satmışım. %100'e gelmişim. Portföyde de %100'deyim. Dönemler ve yurt diye gösteriyor. En sonunda ve kıymetli olan ise burada açıklarımız gözüküyor. Bu pivot table'dan çalıştığı için her ay bu rakam bu 3 aylıktır. Dönem bittikten sonra şuradan arkadaşlar şuradan yeni ayları seçeceğiz. Fakat bunu dışarı atmamız lazım bu şekilde. Şimdi dosya gayet net, gayet pratik çalışan bir dosya. Gelin beraber bir simülasyon yapalım. Hedeflerimiz geldi. Hedeflerimiz geldi. Şuralara, şurası satış şeylerimiz. Ve buraya hedeflerimizi girelim. 20, 20, 50, 50, 40, 40 diyelim. Bu Ali'nin hedefleri. Ve ay boyu hiç değişmedi. En sağa bakın. Q1, Q2, Q3 doğal olarak değişecektir. Evet. Hedefler arttı. Şimdi buradaki de satışlarımızı yazalım. 10, 70, 50, 30, 25, 23 diye. Bunu da örnek veriyorum. İlk dönemi satmış olalım. İlk dönemki satışlarımız geldi. Buraya geldiğimizde işte Ali yaptığımız için Ali'yi seçelim burada arkadaşlar. Gökhan Gürsoy'dan vazgeçiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi 123, 123, 123, 123 şeklinde bir realizasyon gözüküyor burada. Bir bakalım bir yerde. Tabi aynı satışları şaşırdım bir an. Aynı satışları mı girdim diye. Şimdi ürün realizasyona baktığımızda yine burada Ali'yi seçelim.
Evet. Ürün bazında görüldüğü gibi arkadaşlar Grimis'in %50 ile hatta Nisan satışı da gelmiş ve dönem bazında Ali %123 ile kapatmış dönemi. Ürün bazında ise baktığımızda işte Grimis'in %50, Koliderm %350, Sefkolin %100, Sanvask ve Taglet'ine devam ediyor. Yılı şu anda bu şekilde kapatırsa arkadaşımız tabi diğer ayları %100 yaptığını düşünüyoruz. Pardon %5. %5. Yılı bu şekilde örnek veriyorum. Q1'i %123 ile, Q2'yi 43 ile, Q3'ü 4 ile ve Q4'ü %4 ile kapatıyor. Görüldüğü gibi. Çok daha detayına gelip buradan dosyamızı inceleyebiliriz. Bazen detaylar, evet. Burada da görüldüğü gibi %123 ürün bazında satışlarımız gözükmekte. Daha da kıymetlisi, evet, şimdi buradan ben Ali'yi seçeceğim. Ali'yi seçip arkadaşlar sağ klik yapıp yenilemem lazım. Evet, Ali toplamda 3 Q'da 36 kutu açıkla dönemi kapatıyor. Belli 17 kutu, 17, 17, 51 kutu garibandan, 30 kutu Gremisi'nden, 50 kutu fazlası var. 50 kutu. Şurayı da bir koşullu biçimlendir yaparsak gözden kaçma şansı yok. Diyeceğim ki burada ne dedik, bir şey diyemedim. Çünkü hızlı hareket ettik. Gel diyorum. Hücre vurgulama kurallarını küçüktür üzerinden kurgula. Kaçtan küçük olsun? Efendim söyleyeyim, sıfırdan küçük olması lazım. Yani eksi görmemiz lazım. Dediğimizde evet dosya bu şekilde çalışacaktır. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bölge müdürü arkadaşımız da Marmara bölgesi burada. Kendini seçip bakabilir ve hızlıca toplantı yapabilir. Bak şu üründe ayda buradasın, dönemde buradasın. Evet. Burayı da şöyle yapalım burada. Ben sık sık yapacak bu numarayı çekecek bize belli ki. Ben o zaman önce şöyle yapayım arkadaşlar. Dönem bazında koşullu biçimlendir. Tüm ürünleri 0 dediğimde dosya artık kafasına göre bir yapıp yapmama şansı ortadan kalkmış olacak. Deneyelim. Erhan'a bakalım mesela. Erhan'da bir numara yok. Sattık, kafa kafaya satmış. Çünkü Erhan'ın satışlarına biz hiç dokunmadığımız için evet. Pivot'un böyle bir özelliği var. Değişiklik yaptığında koşullu biçimlendirmenin maalesef kuralı ortadan kalkıyor. Peki siz ne yapacaksınız? Yapacağınız tek şey bir defa yönetim olsa geleceksiniz. Geldik. Hangi ürüne çalışmıyor? Kaç ürününüz var? 5 ürün. Şu son ürünü siliyoruz.
Artık dosyada son ürün olmayacak. Peki doğal olarak ağırlığını da sileceğiz. 90'a düştü. Dedi ki şirket ben dedi onu daha çalışmayacağım. Ürünün ondaki 10 ağırlığını tagmetine vereceğim. Ver bakalım. Bakın ürünler. Evet. Hatta ve hatta şurada bir geri geleyim. Başka bir şey söyleyeceğim. Bunun 3 ay çalıştık arkadaşlar. Dedi ki şirket çalışmıyor, vazgeçtim dedi. Karlı değil. Zaten siz de satamıyorsunuz. O kısmı kolay. Siz de satamıyorsunuz kısmı kolay. Çünkü çabuk çıkıyor ağızdan. Hızlı çıkıyor. Zaten saat teşkilatı bu konuda hep kabahatli. Satamazsınız arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yaptı. Ondan sonra dosyada gördüğünüz gibi şeyin ağırlığı duruyor hala. Ne? Sene sonundaki ağırlığına bakın arkadaşlar. %3 haksızlık yok. Satmışsan %3 ağırlığın halen koruyor. Problem yok. Bunu yaptıktan sonra bütün dosya buradan çalışıyor arkadaşlar. Şimdi inceleyeceğiz. Bu duruyor burada. Efendim söyleyeyim. Ali gitti. Boş burası. Boş Adana oldu. Efendim söyleyeyim Süreyya dursun hadi. Recep, Şaban, Ramazan, Nezaket ismi zor. Hasibe geldi yerine. Tamam mı? Peki. Yerine de ne olsun? Adana bölgesi. Diğer 10 mümessili Adana'ya bağlandı. Bu Adana bilir. Sıkıntı yok. Evet. Dosya buna göre. Bakın detaylara bakalım. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nereden başlıyor? Boş bölge yazdı. Gördünüz mü? Boş bölge. Bakın. Pardon, bunu bir kurtaralım şu süzgeçten. Filtreden. Sanki makarna süzgeci söyledik. Evet, Adana yazdı. Realizasyona geldiğimizde bakın boş bölge. Az önce yazan şey şu an boş bölge oldu. Evet. Dosyanızda Marmara Adana oldu. Ürün realizasyona baktığımızda az önce baktığımız bölge Ali'ydi, Adana oldu. Boş Adana oldu. Dolayısıyla dosyada yapacağınız değişiklikler ile kendinize uyarlamış olabiliyorsunuz. Ama bir şey var. Ürünlerle ilgili bir problem var. Ağırlık değil. Bazen katsayıyla çalışan şirketler var. Ne demek o? Birine 2 diyor, birine 3, birine 5 diyor. Katsayı veriyor. Birbirine kadar ne kadar değerli olabilir. Şimdi iki ürünüm ama var ama her birinin ikişer formu var. Form form yazın buraya. Örnek veriyorum, Grimis'in 5 miligram. Bir de bunun efendim söyleyeyim olsun 6 miligram olsun. Çektiğimizde muhtemelen 6 miligram yapması lazım. Yapmadı. Zaten MG yazmamışız. Şöyle yaparsak çalışacak. MG 5 desek MG 6 diye onu aşağı çekecek. Bizimki de fantazi yani istediğiniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece merak ettim. Evet yazdı. Ne oldu? Gelecek burada gördüğünüz gibi Grimis'in 5-6 diye diğer yerlere atama yaptı. Çalışma yapalım. Örnek veriyorum. Açıklarımızı görmek istiyorum. Şimdi ne yapalım? Bunlar satışımız. Eksi yazıyorsa yani daha açım var. Artı iyiye geçmişsin demektir. Şöyle yapalım. Çok daha şey görme adına. Alalım. Kopyala. Yapıştır. Özel yapıştır diyelim arkadaşlar. Formül varsa formülü getirmesin bize. Yoksa formülü getirir. Ha, formül lazımsa da formülü kullanın. Şimdi kim bu? Adana boş bölge. Adamı atarsan açık çıkar tabii. Atmayacaksın adam. Tutacaksın elinde. Peki geliyorum açıklarıma. Kimdi bu? Boş Adana. Boş Adana'ya bakalım. Ne kadar açık varmış. Gelecek olan Hüsnü Mübarek ne kadar alacak bu işi? Tabii biz burayı yenilemediğimiz için boş Adana çıkmadı. Şöyle biz bir yenileyelim dosyamızı. Pivot'ta yaptığınız her değişikliği sonrası şunu yapacağız arkadaşlar. Sağ klik yenile. Dolayısıyla şimdi boş bölgeyi göreceğiz. Bak. Nerede boş bölge? Evet burada. Bakalım ne kadar açığı var. Gelecek olan arkadaş ne kadar? Ne kadar eksik satın alıyor. Biz satışa yazdık galiba. Açığı yok, fazlası var. Bir bakalım. Evet biz hedefini düşmüşüz. Ha, şirket iyilik yapmış, arkasından konuşuyorsun. Şirket hedefini 1'e düşürmüş ayrıldığı için. Peki satışı da yazmış buna. Demek ki bunun realizasyonu bayağı bir yüksek çıkacak. Bir bakalım Ali arkadaşımız. Ha, primini almaz bunun ha. Yazar. İşlem istesin diye, sistem işlesin diye. Efendim bak bu bölge sayısı 2'ye çıktı. Efendim bir bakalım realizasyonu yapmış. Oho tabii ki. Gördü, sığmamış. Arkadaşlar kareye sığmamış. Ya 3480. Hemen geliyoruz. Bir düzeltme yapıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşımıza? Geldiği için şuralara 100, 50, 60, 70, 80, 90. Evet, bunu niye üzerinde duruyorum? Dosya buradan çalışıyor arkadaşlar. Sadece buraya dokunun, dosyayı bozmayın. Tamam. Bakalım. Gördün mü? Ali 58'e düştü dönemde. Ayda da 58'e kapattı. Ürün realizasyona baktığımızda tabii doğal olarak detay şeyi var. Ürün ürün var. Par detayı burada. Şimdi açıklamada sağ klik yenile arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Sağ klik yenile.
Evet, gördünüz mü açıkları? Süper. Bu aynı zamanda Marmara'nın açığı, bölgenin açığı doğal olarak. Evet arkadaşlar, durum bu. Bu dosyayı kullanmak, bunu ben aynı zamanda Mümessil Akademisi'nin internet sitesine de Excel olarak yükleyeceğim. Buradan da indiriliyor bildiğim kadarıyla. İndirip buradan da bakabilirsiniz. Doğal olarak oldukça opsiyonel bir dosya. Bölgenize göre isimleri değiştirebilir. Unutmayın arkadaşlar, talimat buradan çalışıyor. Bütün yönetim odası burası. Hiçbir yere elle müdahale etmeyin. Dosyayı bozarsınız. Dediğim gibi portföyünü görüyorsunuz. Ürün bazında işte Gökhan, neyse Ali miydi? Evet, burada boş Adana. Arkasından ürün bazında Adana'yı görüyorsunuz istediğinizde. Ve buradan başka bölgeyi seçebiliyorsunuz. Tamamen size kalmış bir şey. Performans analiz raporu detay dediğimizde de burada Ali'yi seçiyoruz. Veya boş bölge Adana mı neyse. Evet. Bunun tüm detaylarını bu şekilde yapıyoruz. En sonunda da şurada Marmara'yı kaldıralım. Unutmayın, Marmara bölge ismidir. Dosya, evet. Bu da arkadaşımızın açıkları toplam 276 kutu açık vermiş. Yani bölgeyi açıkla teslim alıyor. Hop dediğimizde evet, sadece Grims'in 6 miligramda bir artısı var. Geri kalan da problem var. Hayırlı olsun. Bir sorunuz, bir sorununuz veya geliştirilmesi, ilave edilmesi gerektiğini düşündüğünüz ölçme değerlendirmesinde çarpma değil katsayı, yüzdesi oydu ama bir de bu vardı. Bu dosyada ürün sayısı az, artırabilir miyiz? Mümessil sayısı daha çok gibi gibi birden çok bölge yapabilir miyiz? Efendim, 12 bölgem var, 750 mümessilim var, yapabilir miyiz? Hepsini yaparız. Siz kanalımızdan, Mümessil Akademi kanalımızdan bize ulaşırsanız, dediğim gibi Mümessil Akademi internet sitemize de bunu yükleyeceğim. Oradan da alabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram sitemiz var. Orayı da her iki tarafta bugün ve yarın aktif hale getireceğimi düşünüyorum. Kolay gelsin. Umarım faydalı bir dosya, faydalı bir çalışma olmuş olur. İyi çalışmalar.